İkinci ses kaydına hoş geldiniz. Benim gözüm görmüyor yine. Animasyon sonrası gözüm kızarık demiştim. Yani o yüzden görmüyor şu an. Hala kendine gelmedi. Biraz daha kendimi acındırayım. <laughs> Bu kadar acındırma yeterli herhalde. Bugün bayağı sinir olduğum bir konu hakkında konuşacağım. Çok sinir olduğum bir konu ve muhtemelen yanlış anlaşılabileceğim bir konu. Ama yanlış anlaşılsam bile umurumda değil. Çünkü arkadaşlar çoğunuzun düşüncesini değerli görmüyorum. Ya bunu bir anlayın artık. Yanlış anlarsanız da umurumda değil. Ya, ama ben yeterince böyle elimden geldiğince şey yapmaya çalışacağım. Yani <laughs> tamam, insanların düşünceleri umurumda falan değil ama ben aptala dayanamıyorum <laughs> bildiğiniz gibi. Aptal insana katlanamayan birisiyim. O yüzden ya ben yine de şey olmaya çalışacağım, böyle açık sözlü olmaya çalışacağım. Böyle kendimi açıklayacağım. Bir dakikada söyleyebileceğim bir cümleyi 3 dakikada söyleyeceğim falan. Kendi kendime kafayı yiyeceğim burada ve siz de bunu dinleyeceksiniz her zamanki gibi. Şimdi konumuz şu. Animatörler. Türk animatörler. Şimdi ben bu hikayeyi anlata anlata gideyim. Ben animasyonla nasıl tanıştım öncelikle? Hepinizin bileceği üzere TRT Çocuk'la beraber tanıştım ben animasyonla. Keloğlan masalları falan. Ya bu şaka değil bu arada gerçekten. Animasyonu ben orada tanıdım ya. Çocukken TRT Çocuk'ta izlediğim çizgi filmlerle tanıdım animasyonları. Bu konuda yalanım yok, şaka yapmıyorum. Sonra animasyon yani ben bilmiyordum. Ya çocuksun sonuçta, 5 yaşında 6 yaşında falansın. Önünde bir şey var, izliyorsun. Bunun yapım aşaması olduğunu bilmiyorsun. Sanırsam yapım aşaması vesaire olduğunu anladığım ve merak ettiğim, böyle araştırdığım zamanlar benim yine 8. sınıf zamanlarım. Yani Ay Savaşçısı'nı keşfetmemle başladı her şey. <laughs> Gerçi sadece Ay Savaşçısı değil. Esrarengiz Kasaba ile beraber başladı sanırsam, evet ya. YouTube üzerinden şeyler geziyordu biliyorsunuz. Esrarengiz Kasaba fan animasyonları, anime uyarlaması diye gösterilen uyarlamalar vesaireler. Ben animasyon diye bir şey olduğunu o zamanlar fark ettim. Sonra Ay Savaşçısı ile beraber daha da bir ilgim arttı. Hatta Ay Savaşçısı ile beraber benim çizgi romana ilgim arttı. Yani çizgi roman yazma ilgim arttı. Böyle onlar hala duruyor köşede. Ama dediğim gibi ben de ölüme kadar gidecekler. <laughs> Onlar kimseye göstermeyecek. Ya böyle bir şey olduğunu keşfettim. Kesin çok eğlencelidir, böyle çizerken aşırı eğlenirim dedim. Ya kesinlikle eğlencelidir ya. Çok eğlenceli ya. İnsanlar böyle çiziyor, hareketleniyor vesaire falan. Takılıyordum. Sonra hiç öyle değilmiş ya. <laughs> Ya, ruhunu satman gereken meslekler var cidden. Bak ben şu konuda gerçekten ya olmasını istiyorum bunun. Ama şöyle olacak yani insanlar eğer istiyorsa hala animasyon yapmayı buna engel olmasınlar. Bunun yolunu açık tutsunlar. Ama ben animasyon konusunda yapay zekanın dahil olmasını istiyorum. Çünkü gerçekten ya maden işçiliği bir benim için. İkinci olarak animasyon sektörü var. Böyle ölümcül olacak meslekler arasında. Çünkü birinde gaz soluyorsun, ölüyorsun yavaş yavaş. Birinde de sürekli oturuyorsun, sürekli çiziyorsun. Ya oturduğun yerde ölüyorsun hareket etmediğin için. <laughs> Yani öyle değil. Bu konuda yapay zekanın gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani insanlar birazcık dinlensin. Sonra dinlendikten sonra kaldırırlar yapay zekayı, devam ederiz aynı şekilde çok alacakmış gibi, neyse. Yani ben animasyonu böyle tanıdım, evet. Sonra fan animasyonları izledim. Tabii kanal takip etmediğim zamanlar önüme çıkan animasyonlara tıklayıp izliyorum. Yani FNAF animasyonlarını bilirsiniz. Hatta bir kanal var. Çoğunuz biliyordur o kanalı. Ben ismini hatırlamıyorum şu an ama kimden söz ettiğimi biliyorsunuz. Böyle çizgi film olarak yapıyordu. Mesela onu izliyordum. O da paylaşıyordu yapım aşamalarını, ya yaptığı animasyonun yapım aşamalarını o da paylaşıyordu. Oradan izliyordum. Daha böyle ilgim artıyor vesaire. Ya onları izliyorduk falan. Ama aklımda hala sanırsam animasyon yoktu. Böyle ilgi vardı sadece. Öyle diyeyim ya. İlgim vardı, takip ediyordum çizdiğim için. Sonra en son Vivziepop'u tanıdım ben. Animatör konusunda pardon. En son Vivziepop'u tanıdım. Ve Vivziepop benim için yani o yaşlardaki Çağla için böyle idol gibi bir şeydi. Yani 9. sınıftan söz ediyorum. İdolüm gibi bir şeydi o kadın. Ya şu an kendi çizgi filmi var ya, ben bayağı gurur duyuyorum. Ya gerekirse böyle animasyon sadece şeyle ilgili olsun, sıçmak, kusmak, böyle Recep İvedik kalitesi bir şey olsun. Yine de gurur duyarım. Çünkü ben onunla büyüdüm cidden. Kadının büyümesini izledim ben. Çoğu videosunu ezbere biliyorum. Animasyonlarını da ezbere biliyorum. Ya o kadının büyümesini izledim ben. Kendi çizgi filmi var şu an ve gayet böyle mutluyum bu konuda. Bana hitap etmese bile mutluyum ben. Gözümün önünde büyüdüğü için. Ve Vivziepop'la beraber ben animasyon okuyacağım aga demeye başladım. Zaten yakın bir vakitte yetenek sınavlarım da var. Ya yetenek sınavları hakkında konuşmuyorum bile, neyse. İşte Vivziepop izliyorum böyle, o kadar şey böyle akıcı vesaire yapıyor ki tabi bilmiyorum, aynı kareyi 8 kere çizdiğini bilmiyorum ben. <laughs> Hala böyle izliyorum, vay be nasıl yapıyor be falan diyorum. Aynı kareyi 8 kere çiziyor falan ama işkence gibi yani ya. Bayağı saygı duyuyorum ona gerçekten. İşkence gibi.
Ya kaç kere dedim bilmiyorum bunu ama gerçekten işkence gibi. Sonra kanal var biliyorsunuz. Yunus abiden söz ediyorum. Yunus Emre Gündüz kanalı. Ben Instagram zamanından beri takip ediyorum Yunus abiyi. Öncelikle bunu diyeyim. Yani onun da büyüyüşünü izledim diyeyim. <laughs> Konuşamıyorum. Onun da büyüyüşünü izledim ben. Hatta ben ona fan art yapmış biriyim. O da bana yorum atmış biri. Ama <laughs> Instagram hesabımı sildiğim için o da yok. <laughs> Herkese bir şekilde ulaşabildim ben. Öyle diyeyim size. Ya beni unutmuştur. Adım şanım bile belli değildi. Sadece ben kalem çizerim diye bir sayfa vardı ve ben ona fan art yapmıştım. Ya yorum attığı günden sonra unutmuştur. <laughs> Böyle yani. 4 panel çizgi roman paylaştığı zamanlardan beri tanıyorum yani. Hatta YouTube kanalını açtığı zamana bile tanık oldum. Ya tanık oldum işte ya neyse. En ilk animasyonlarını da biliyorum. Sanırsam şu an ilk animasyonları paralı üyeler için açıktı. Yani en ilk animasyonları. Bilmiyorum bu arada. Kaldırmış da olabilir ya da kapamış olabilir. Sadece 3 katı üyelerini açmış olabilir. Konuşamıyorum, Allah kahretsin. <laughs> Ama ben ezbere biliyorum o videolarını. Yani ben dolaylı yoldan bir katıl üyesi olabilirim. Şu an ne durumda diyecek olursanız şu an izlemiyorum Yunus abiyi. Yani şeyim değil artık, tarzım değil. Yani arada bir adı videolarını izliyorum ama podcast kanalını hiç izlemiyorum artık. Ama şeyi izliyorum yani anı videolarını izliyorum animasyon olarak yaptığı. Mesela ben Yunus abiye bu konuda bir şey diyemem. Şu yüzden diyemem. Adam zehir gibi. Gerçekten <laughs> zehir gibi. Ya, sahip olduğum motivasyon birazcık bende olsa ben de ortalığı mahvederim. Ortalığa böyle bir atılırım var ya. Benim şu an bana şey diyorlar, çok motivasyon sahibisin, nasıl böyle sürekli çiziyorsun, böyle bir animasyona nasıl başlıyorsun diyenler var. Ya benim normalim mi olmuş artık bilmiyorum ama arkadaşlar şöyle diyeyim size, benim çizmek dışı hayatımda bir amaç yok. Yani yaşamak için de bir amacım yok. Sadece böyle çizmek için gelmiş gibiyim şu an. Ve çiziyorum da, sınırlarımı zorluyorum, eğleniyorum. Ya benim eğlence aracım bu. Ya motivasyon sahibi olmak birazcık siz dünya görüşünüzde başlıyor. Yani ben <laughs> gerçek hayatta çok eğlenen biri değilim. Yani sürekli huysuz biriyim zaten, söz ediyorum bunu. Neyse. Yani Yunus abiye ben bu yüzden bir şey diyemiyorum. İnsanlar sallasa bile ben bir şey diyemiyorum. Çünkü onun da büyümesini izlemiş biriyim ben. Yani animasyon kalitesini yükseltmesini vesaire gözlemlemiş biriyim. Anlatıyordu vesaire, yani bayağı wow. Yani bir evrim süreci. <laughs> Evrimini izledim. Ve şu anki seviyesini takdir ediyorum. Takdir ediyorum. Umarım daha çok gelişir. Ve umarım <laughs> daha çok video atar. Thumbs up. Neyse.
Mesela ben Yunus abiye dediğim gibi bu konuda bir şey diyemem. Çünkü adam gerçekten çalışıyor. Gerçekten motivasyon sahibi. Yapacağım deyince yapıyor ve bu cringe olmuyor. <laughs> Tabii bu kişiden kişiye göre değişir. Buradaki cringe diye söz ettiğim şey şu. Yani animasyonu bu kadar çalışmasına rağmen animasyonu hala kalitesiz değil. Yani böyle bir cringe'likten söz ediyorum ben. Ya böyle şey kanallarını biliyorsunuzdur. Berbat mizahı olan kanalları biliyorsunuzdur. Böyle eskimiş esprileri vesaire sunan kanallar vardır ya. O kanalların core'unu söz ediyorum size işte. On öyle takılmıyor mesela. Kendisince bir mizacı var. Anlatıyor, takılıyor, iyi de yapıyor. <laughs> Bu kadar yağlama yeter herhalde <laughs> yani. Neyse ya. Mesela ben ikinci olarak yani Vivze Pop'tan sonra ben Yunus Emre Gündüz'ü gördüm, öyle diyeyim size. Tabii animasyonu bana göre değil. Yaptığı animasyon bana göre değil. Ama şunu kabul etmem gerekir ki yaptığı animasyon benim animasyonumdan daha kolay. Ya ben daha kolay dediğim yine kolay. Ben frame to frame yapıyorum, o oynatıyor. Ya bir iskeleti var karakterinin, onu oynatıyor. Onunki yine kolay. Yani yapabilir misin deseniz yapamam. <laughs> Uygulama bilgim yok o kadar. Bilgisayar özürlüsü olduğum için. Ama yani frame to frame daha zor. Benim yaptığım yani frame to frame daha zor. Ve ben oradan ilerlemeye çalışıyorum. O yüzden benim kanalımda zaten çok fazla animasyon videosu yok. Beraberinde konuya giriyorum bodoslama olarak. Bazı kanallar türedi. Hemen şu kişiye sallıyor, bu kişiye sallıyor demeyin. Genel bir şey diyorum. Ben herkese sinir oluyorum bildiğiniz üzere. Yani herkes bana batıyor. Ya herkesten nefret ettiğim için <laughs> tek bir kişiye değil bu. Yani şu kişiye sallamış, bu kişiye sallamış değil. Ben herkesten nefret ediyorum. O yüzden herkese sallıyorum. Tek bir kişiye yadırgamayın bunu. Herkese sallıyorum, tamam mı? Altyazımızı geçtiğimize göre başlıyorum. Bazı kanallar türedi. Animasyon, tırnak içinde animasyon kanalları türedi. Ve ben bu konuda bayağı şeyim. Ya müzdaribim, <laughs> müzdaribim. Hayır bak. Burada şey yapmaya çalışmıyorum. Bombok animasyon yapıyorlar ama bu kadar kitlesi var, niye var falan ben demiyorum. Benim kıl olduğum konu şu. Animasyonu kötü, bayağı kötü. Ya bir yürüme animasyonu yapacak, karakter yürüyene kadar yaşlanıyorsun ya. Yürümüyor. Karakter yürümüyor. Dandik slideshow'lar olmaz mı? <laughs> Okulların yaptığı böyle dandik slideshow'lar. Onlara benziyor animasyonlar. Ya animasyon bile demiyorum. <laughs> Hareketli görsel MP4 diyeyim artık. Hareketli görsel MP4 içerikleri var bu kişilerin. Ve personalarına gelecek olursam, personalarda ya Gacha Life'dan yapılmış gibi personalar. Yani bak, kendine istediğin kadar şey ekle, kanat ekle, kuyruk ekle, yok şeytana benzet kendini ya da başka bir şey. Bunu istediğin kadar yap ama karakter tasarımını birazcık birazcık bile değil. Çoğunlukla Gacha Life'a benziyor çoğunuzun karakter tasarımı. He, benimki de Dazai kopyası, onun farkındayım ama şöyle bir sıkıntı var. Ben Dazai'nin saç stilini yapıyorum. <laughs> Yapmadığım bir şey değil. Adamın saç stilini beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Beğeniyorum, hoşuma gidiyor, yapıyorum. O yüzden öyle. Yani orada gördüğünüz şey gerçekten benim. Sargılar dışı. Sargılar Dazai'den özenmem yani. Orası, Dazai'den özendiğim tek şey o. O gömlektir, o siyah şorttur. Ben onları gerçekte giyiyorum ya. Beni öyle görebilirsiniz. Eğer <laughs> etrafta böyle siyah şortta büyük böyle dayı gömleğiyle birini görürseniz o benim yani. Sadece Dazai'nin saç stilini çok yapamıyorum. Çünkü en son yaptığımda sağ gözümü felç etmişti. Ya birazcık korkuyorum artık, yapamıyorum <laughs> yani. O konuda bir şey yapamıyorum şu an. Neyse ya, karakter tasarımları Gacha Life'daki tasarımlar gibi. Yani renkler uyumsuz. Ya stile hiç girmiyorum. Girersem susmam. Ya stil konusunda ne kadar böyle atarlı olduğumu biliyorsunuz artık ya böyle konularda. Ya bak, Türklerin ortak noktalarından biri ne kadar kayınço veya arkadaş varsa seviyesi yetersiz olsa bile yani inşaattır ya da bir yerin müdürüdür, CEO olmaktır vesairedir. Yani ne olursa olsun seviyesi yetersiz olsa bile o işe başlatacak ya da o kişi gelecek diyecek ki ben bu senin yaptığın işe başlayacağım çünkü ben senle gördüm böyle daha da çok cesaretlendim, daha çok umutlandım, ben de yapabilirim diye gelecek. Bu kişiler de böyle bir şey demeyecek ve başlatmasını izleyecek ve bu kişileri yönlendirecek. Ya bakın, bana birisi gelip dese ki arkadaşlarımdan biri, ben de senin gibi bir kanal açacağım. Yani speeddraw yap. Mesela ben ne yapıyorum? Çoğunlukla speeddraw yapıp böyle podcast misali düşüncelerimi söylüyorum. Ya podcast'e giriyor mu bilmiyorum bu arada. Ama muhtemelen böyle benziyordur. Speed draw'lar üzerinden anlatıyorum. Ama ben podcast'ler böyle tek bir görsel de oluyor diye biliyorum. Ya bilmiyorum o konuyu. Onu size bırakıyorum. <laughs> Neyse. Mesela benim arkadaşım gelecek bana bunu diyecek. Yani ben senden cesaretlendim, seninle görünce umutlandım. Bence ben de YouTube kanalı açabilirim, ilerleyebilirim vesaire diyecek. Ben dibine kadar stilini şey yaparım, böyle dibine kadar stilini incelerim, seviyesi yeterli mi diye. Çünkü şöyle bir şey de var. Sizi benim gibi boklayanlar da çıkacak. Yani çok fazla boklayan çıkacak. Ya stili berbat yine de niye izleniyor diyenler çıkacak. Ben tabii öyle demiyorum. Sakın ha. Sakın cımbızlamayın ha. <laughs> Neyse.
Ya arkadaşım bana bunu diyecek, ben dibine kadar stilini incelerim ki bana atılan çizimleri ben genellikle ya ben güzel demem. Ben bir çizime güzel demem. Fena değil derim. Artık alışkanlık olmuş. Fena değil derim. Ve birkaç önerimi veririm ya da bir hata görürüm. O hataları söylerim. Bu kadar. Yani ben asla böyle güzel demem. Bunda ilerle demem. Bir şeyi sunarım. O da ilerleyecekse ilerler. Ki bence doğru olan bu. Ya şöyle diyeyim size, sakin olun. Bu işlere hemen başlamanıza gerek yok. Bir kendinizi geliştirin, bir ilerleyin. Ya bazıları bak, bazıları el çizemiyor daha. En basit şey. Beni şu an yargılamayın. El çizmek. Bence bak, bence el çizmek en basit şeylerden biri. Bak el çizimi ya. El bu. Ayak çizimi daha zordur. Ayak da el gibi bir düzeneği vardır ama ayak böyle bir yere baskıladığı için, yani yere basıyor mesela ya da havaya kaldırıyor. Ama çoğunlukla bir yere baskıladığı için ayağın çizimi biraz daha zordur. Ya ben şahsi olarak zorlanıyorum. Hayır, bunu geçtim. Anatomi kayık. Anatomi yok. Sıfır yani. Anatomi yok. Sıfır. Hiç yani. Animasyon desen zaten dediğim gibi hareketli görsel MP4 gibi. Karakteri Gacha Life'tan esinlenilmiş gibi. Yani Picrew'e gidip bir PNG tuber olsan aynı şeyi vereceksin yani. O kadar uğraşmana gerek yok. Picrew'e gir, orada bir karakter yarat. O karakteri böyle koy köşeye sadece. Seni yine izlerler, merak etme yani. Çizmene gerek yok. Birazcık daha geliştir kendini, çizersin. Ya bu konuda gerçekten dürüst olamayacağım. Ya bu konuda gerçekten şey olamayacağım, dürüst olamayacağım, yani şey olamayacağım. Ve iyimser yaklaşmayacağım. Çünkü ya bu kanallarla beraber ya hep böyle olur zaten. Birisi bir şey yapar. Sonra bir diğeri de yapar ama daha kalitesiz <laughs> yapar. Sonra bunu görüp özenenler çıkar ve bazen yakın arkadaşlarıdır bunlar. Onlar yapar bu sefer. Bu sefer de onlara özenen, seviyesi yetersiz olan, ya animasyonu yapmasını bile bilmiyor. Öyle diyeyim size yani. Mesela animasyonda en temel şey, ya benim bildiğim üzere en temel şey seken toptur ya. Onu bile yapamıyor mesela. Yani ritmik yapamıyor mesela. Ona rağmen başlar ve piyasanın amına koyar açıkçası yani. Olay bu. Piyasanın amına koyar ve böyle şeylere yol açıyor. Ya benim gibi kişiler mağdur oluyor açıkçası. Ben mağdurum. Ne olur beni izleyin, ben çok mağdurum. Beni izlemeyin. Ya beni görüp böyle animasyon, ya benim burada yakındığım konu şu. Ben de bir animatörüm. Olay izlenme izlenme değil. Ben böyle kişilerin animatör olarak görünmesini şey oluyorum, böyle gıcığıma gidiyor. Benim toksik trait'im bu. Gıcığıma gidiyor. Bayağı gıcığıma gidiyor. Yani Arkadaş, 5 dakikalık bir video yapacaksın diyelim. Tamam mı? 5 dakikalık video. Şeyin de yok. Şey de yapmıyorsun. Hani Yunus Emre Gündüz gibi de yapmıyorsun. Ya bir karakterinin iskeleti yok. Yani iskeleti oynatmıyorsun. Adobe Animate'den vesaire. Böyle benim yaptığım gibi sözde frame to frame yapıyorsun. Animatik desen animatik gibi de değil. Sıkıntı orada. Animatikte de şey olur hani ya bir saniye boyunca mesela animatik yapacaksın. Bir saniye boyunca en azından bir 5 sayfa olur ya da 4 sayfa olur bak. Siz 2 sayfa çiziyorsunuz. Ya da çok zorla 3 sayfa çiziyorsunuz. YouTuber gelmiş suya düşen limon yapıyor. 2 saat ekrana bakıyorsun. O limon suya düşecek. Böyle 2 saat bakıyorsun ekrana ya. Yeni şey bu mu abi? Ya bizim animatörler bu mu şimdi? Gerçekten anlamıyorum yani. Artık kafayı yemek üzereyim bu konuda. Adam akıllı insanlar ünlü edin. Yok hikayesini beğeniyorsundur, o konuda sıkıntı yok. Ama bunlara animatör diye çağrılmasını istemiyorum ben artık. Ve bok gibi animasyon yapan kişileri de bulileyin, tamam mı? Yapmasınlar bir daha. Bulileyin abi. Yapmasınlar bir daha ya. Stillerini daha da geliştirsinler. Öyle yapsınlar. Bulileyin, istediğinizi yapın. Sonuçta siz izleyicisiniz ya, bunlara düşmeniz gerekmiyor. Anlatabiliyor muyum? Ve son olarak diyeceğim şey. Arkadaşlar yani şimdi şunu da demek istiyorum ki <sighs> ben çok bunaldım. Gerçekten bunaldım. Yani ben bu ki böyle bu tarz kanallardan, bu tarz şeylerden yani yeni bir şey çıktı. Vaktinde vlog ünlüydü. Önüne geçen vlogger oldu. Vaktinde slime ünlüydü. Önüne geçen slime yaptı. Vaktinde rap şarkıları yapmak ünlüydü. Herkes rap şarkısı yapmaya başladı. Şu an değil bak, YouTuber rap savaşları zamanından söz ediyorum. O kadar boomer'ım ben. Vaktinde stres çarkı ünlüydü. Bunun şeyini böyle önüne geçen stres çarkı alıp bok gibi videolarını sundu. Sonra önüne geçen şey yaptı. Kendi hikayemi çiziyorum yaptı. O da bok gibi oldu. Yani bir kişi hariç. O da benim çizimim onda var diye. Onun dışı geri kalanlar <laughs> bok gibi oldu. <laughs> Neyse. Olay bu. Bu da bizim yeni şeyimiz. Yani yeni trendimiz mi diyeyim artık. YouTube içerisinde <laughs> ünlenmeyen bir trend diyeyim size. Önüne geçenin Story Time adı altında böyle yapamadığı animasyonla, bok gibi karakteriyle ve doğru düzgün böyle bir ses tonunun olmadığı bir şekilde, doğru düzgün bir diksiyonunun olmadığı bir şekilde kanallar açıp animasyon yapması ve insanların bunları izlemesi. Yani yeni trendimiz bu anlaşılan. Alt trendimiz bu. Yani bravo diyeyim. Galiba artık başka bir şey demeyeyim. Bravo. Çok iyi.
Hayır bak şu diksiyon konusuna vesaire de gireyim. Olay diksiyonunuzun olması vesaire değil. Sen 5 dakikalık bir video yapıyorsun. Bakın bu da çok şey böyle önemli bir konu. Video süreniz ne kadar az ise o kadar net ve düzgün konuşmanız gerekir. Yani kullandığınız kelimeleri böyle yuvarlamamanız gerekir. Böyle birazcık daha şey konuşmanız gerekir ya. Barış Özcan gibi diyeyim artık. Yok şaka. Şöyle ya olay bu. Videon ne kadar kısaysa o kadar net olman gerekir. Böyle böyle konuşmaman gerekir. Böyle konuşmaman lazım. Ben şimdi yolda yürüyordum, tamam mı? Yolda yürüyordum ve size şimdi limonata nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle limonu alıyoruz. <laughs> 5 dakika limonu böyle düşmesini bekliyorsun. Evet, limon gördüğünüz gibi düştü. <laughs> Ya bu tarz konuşmaman gerekiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Neyse ben birazcık daha konuşursam yarım saat olacak video. O yüzden susayım artık. Önüne geçen animasyon kanalı açmasın. Yeter. <laughs> Bıktım artık. Ve bu arada tekrar diyorum, tek bir kişiye sallamıyorum. Ne olur bütün bu dediklerimi tek bir kişiye yaftalamayın. Çünkü o zaman daha az bir etkisi oluyor. Herkese sallıyorum ben burada. Bütün böyle animasyon yaptığını zanneden animasyon kanallarına sallıyorum ben, tamam mı? Yunus abi hariç. Bir de onun gibi olanlar hariç. Çünkü Adobe Animate'de yapılan şey başkadır. Frame to frame animasyonu başkadır. Tamam mı? <laughs> Cahil cahil konuştum yine. Neyse hadi ben kapatıyorum. Önüne geçen animasyon kanalı açmasın. Hadi görüşürüz.